Kaptanın seyir defteri. Yıldız tarihi iki bin beş yüz yirmi nokta bir. Gezegen Orin yedinin yörüngesine girdik. Görevimiz, yıllardır burada yaşamakta olan Profesör Krater'den bilimsel notları almak. Ne kadar kaldı mister Sol?
bin üç yüz yirmi yedi nokta yirmi sekiz kaptan.
mister Spock.
Evet kaptan, ben Spock, sizi dinliyorum.
Doktor McCoy'a haber verin, muayene bitsin. Siz de köprüye gelin.
Tamam kaptan, gereken bilgiler alınmıştır.
Profesörün özel alıcısı geliş sinyalimizi kaydetti kaptan.
Federasyona durumu rapor ettiniz mi?
Ettik kaptan.
Yayına devam edin Teğmen Uhura.
Peki kaptan.
Süratimizde hiçbir azalma yok. Orin yedi gezegenine yaklaşıyoruz mister Spock.
Warp hızı üçe ayarlansın.
Peki mister Spock.
İniş hazırlıkları tamam kaptan.
Teşekkür ederim mister Spock.
Senin raporların tamam Janice.
Teşekkür ederim doktor.
Doktor, muayenelerinizi bitirdiniz mi?
Bir sizin, bir de mister Spock'ın kaldı.
mister Spock'a mı atmosfer yoklaması yapacaksınız?
Lüzum yok. Kalp atışı bin üç yüz kırk. Bizi öldürebilecek bir basınç onu ancak güldürebilir.
Siz insanlardan değişik bir bünyeye sahip olmamı sizi kızdırıyor mu doktor?
mister Spock, siz Volkanlıların üstün bir tür olduğunuzu kabul ediyoruz, sinirlenmeyin.
Sinirlenmek mi? Böyle mantık dışı bir duygunun bizlerde bulunmadığını herhalde unuttunuz doktor.
mister Spock'la söz yarışı yapamazsınız doktor. Hisleri de yeşil kanı gibi donuktur biliyorsunuz.
Ama siz insanlardan her zaman daha güçlüyüz, bunu unutmayın.
Artık bunları bırakalım mister Spock. Gezegen hakkında bilgi verin.
Gezegende profesör ve karısından başka canlı yok kaptan. Yalnız robotlar var.
Öyleyse mister Spock, gezegene inmek için doktorla beraber nakil odasına geçebilirsiniz.
Emredersiniz.
mister Sulu, var bir ki sürat düşsün.
Baş üstüne kaptan. Var peki sürat düştü.
Tamam. Rotayı ayarlayın bakalım.
Joe, iyon ışınları hazırsa enerjile.